Bugün ne oynuyoruz? Thor'la Kötülerin Savaşı'nı oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir...
Bu topu ben saklayacağım.
Arkadaşlar bu şimdi zaman küresi olacak.
Ama istediğin her şeyi yapabilirsin.
Bunda istediğin her şeyi yapabiliyorsun. Ben şimdi
Mesela elmas getir.
kralın yardımcısıyım. Ona şimdi yardım şey yapıyormuşum. Ya, yardım ediyormuşum. Buyurun kral, ne istiyorsunuz? Ondan sonra sen plan yaptığımı öğrenmişsin. Kötü bir plan yaptığımı öğrenmişsin. Şimdi
Bana bir kahve getir.
hemen kralım. O kahvenin içine bir şey koymuşum.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Gizli belgeleri gördüm. O bir şey değil kralım. Sizin için bir, bir şey hazırlamıştım. Buyurun kahveniz. Buyurun için. Senin içinde kötü bir şey olduğunu anlamışsın.
Bu kahvenin içinde zehir var.
Nasıl öğrendik? Ah! Ah! Nasıl ya?
Gel buraya. Ahlaksız rezil.
Hayır, seni yok edeceğim. O küreyi... Ah! Ah! O küreyi ele geçirmeliyim.
Böyle sahteye dönüştün.
Ah! Ben şimdi gerçeğini bulup san, sanmışım, sevinmişim ama sahteymiş. Sahtesiymiş bu. Gerçek küreyi sonunda buldum. Sonunda. Ama bu...
O küreyi bırak.
Sen görmüşsün, o küre gerçek mi sanıyorsun demişsin.
Hayır, öyle değil. Ben o gerçekçi davranmışım, ondan sonra öğrenmişim. O küreyi bırak.
Hayır, bu küre bana lazım. Sonsuzluk, sonsuzluk için. Kullanmak mı gerek? Ha. Olamaz, elektrik. Ne oldu bana ya? Ah. Ne oldu bana? Hareket edemiyorum.
Sahte. Bu benim kürem.
Gerçek küreyi ver. Beni Elsa'ya dönüştür. Buz.
Güneş yok olsun.
Hayır. Ah. Yok oluyorum arkadaşlar.
Yarasalar kadar dalgalar.
Yok oluyorum.
Ben elektrik vurmuşum.
Ben Elsa, Buzlar Kraliçesi.
Paramı diyeceksin. Kraliçesi değil.
Hayır, Buzlar Kraliçesi.
Gerçekten kendini kraliçe sanırsın. Sen
Buzlar Kralı.
bana ateş mi yağdı?
Seni donduracağım ve dünyayı ele geçireceğim.
Beni mi?
Beni yok etmeye çalıştın.
Seni şimdi bir kürenin içine hapsetmişim. Bu kürenin içine hapsol.
Elektriğim var benim. Buna karşı koyamam.
Ben onu almışım şimdi şakacıktan.
Hayır alamaz.
Ha ha ha.
Gerçek elektrik gücü değil o.
Bu saatte <clears throat> kaçmam gerekiyor. Yoksa beni zindana kapatacak arkadaşlar. Olamaz arkadaşlar.
Bu benim asla yüzüğüm. Krallık gücüm var.
Ben şimdi Periler Şatosu'na gitmişim. Periler, Periler Şatosu'ndaymışım. Sen beni arıyormuşsun. Periler Şatosu da burası, burasıymış. Arkadaşlar Periler Şatosu'na geldim.
Demek orada.
Sen beni bulamıyor musun? Periler Şatosu'na geldim arkadaşlar. Beni şu an bulamıyor.
Buldum.
Beni koru.
Oraya saklandım.
Burada muhafızlar varmış. Senin savaşman gerekiyormuş.
Hepsini bağlam.
Onu almak için önce beni bizi geçmelisin. Ah. Ah.
Güneş yok oldu. Güçlerini kullanamazsın artık.
Ah. Güçlerim bitiyor. Kaçmam gerekiyor. Beni buradan ışınla.
Umarım.
Onu bana ver hemen. O olmadan hiçbir sihir yapamam.
Yok ol.
Ah. Ah, yok oldum arkadaşlar.
Şimdi ben olacağım.
Tamam.
Şimdi o çocuk ben olacağım.
Arkadaşlar maalesef yok oldum ya. Sizi çok seviyoruz.
Ama az kalsın, az kalsın buluyordun o küreği.
Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.